Antalya Fuarı'na ilk başladığı günden bu yana katılıyoruz. Sayın Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu Başkanlığı'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm ve Çevre Bakanlığı şemsiyesi altında otelciler, acenteler, rehberler ve Sağlık Turizmi Konseyi olarak sektör burada bulunuyor. Fuar boyunca gerek Türkiye'mizden gerekse de dünyanın dört bir yanından Antalya'ya gelen turizm profesyonelleriyle buluşuyoruz ve biz de kendi ülkemizi, Kuzey Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sunduğumuz turizm ürünlerini tanıtıyoruz ve 2023'e yönelik yeni anlaşmalar yapıyoruz, mevcut işbirliklerimizi geliştiriyoruz. Dünyada bu Covid'den sonra hem Türkiye'mizde hem Kuzey Kıbrıs'ta ve dünyanın pek çok yerinde turizmin çok süratle 2019'a doğru gittiğini, hatta 2019'u bazı noktalarda geçtiğini görüyoruz. Fuara da bakıldığında bu yıl biliyorsunuz 2 yılın ardından oldu. Epey bir hareketlilik var. Yine gerek bizim de ülke sunumumuzu yapacağımız, Kuzey Kıbrıs'ı tanıtacağımız sunum alanları, işte karşılıklı toplantılar, daha önceden alınmış randevular gördüğüm kadarıyla gayet iyi gidiyor. Biz Kuzey Kıbrıs olarak da memnunuz. Amacımız başta sağlık turizmi ürünleri olmak üzere spor, kongre ve diğer turistik ürünlerimizi tanıtarak ülkemizdeki turizm gelirlerini artırmak ve ülkemizin dünyaya açılan kapısı olan bu turizm kapısından daha fazla, daha nitelikli insanların ülkemize gelmesini sağlamak. Hem pandemiyle mücadele dünyaya hem ölüm oranları hem de buna benzer oranlar Türkiye'mizle birlikte paralellik arz ediyor ve ülkemizdeki insanların ve turistlerin sağlığını koruma noktasında başarılı olduk. Bunu dünyaya anlatmaya çalışıyoruz ve Sağlık noktasında insanların unuttuğu belki de en önemli şeyimiz sağlık diyorduk ya, işte pandemi bize bunu anlattı, hatırlattı ve biz Kıbrıs'ta gerek kendi halkımızın sağlığını koruma, gerekse de turistlerin, öğrencilerin sağlığını koruma bakımından geldiğimiz nokta bizlerin de 2019 verilerini çok süratle yakaladığımızı ve 2019 verilerine üzerine çıkma noktasında iyi gelişmeler oluyor, güzel gelişmeler oluyor. Çok süratle tekrar başladı dünyadaki gibi Kuzey Kıbrıs'ta da turizm. Ben Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin turizm yoluyla, sağlık turizmi yoluyla, diğer turizm alanlardaki sunduğu hizmetlerle her geçen gün dünyayla daha entegre olduğunu, dünya insanlarıyla daha fazla buluştuğunu ve gün geçtik sonra ekonomisini bu alanda ayağa kaldırdığını görüyorum. Çok iyi gidiyoruz. İşte en son 2019'da 1.4 milyon insan gelmişti. Bizleri izleyenlere, dinleyenlere de hatırlatmak bakımından Kıbrıs'ın nüfusu 600 bin. Dolayısıyla nüfusunun iki katından fazla 2019'da turist ağırlamış. İşte bu rakamları yakalamış durumdayız. Sağlık Turizmi Konseyi olarak burada bulunmamızın amacı daha fazla dünyada gelişmekte olan ileri aktif yaşamla ilgili 65 yaş üstü insanların Kuzey Kıbrıs'a gelebilmeleri, orada orta ve uzun vade konaklamalarını sağlamak. Dolayısıyla da gerek bu alanda gerekse de diğer sağlığın hem sağlığı koruma hem sağlığı geliştirme anlamında spa, wellness, 5 yıldızlı, 4 yıldızlı, 3 yıldızlı bungalov dediğimiz otellerde de olacak şekilde insanları Kuzey Kıbrıs'a uzun vadeli götürebilmek, onlara sağlığını korumak ve geliştirmek anlamında ürünler sunmak. Onun dışında tabii ki hem hastanelerimizde hem kliniklerimizde medikal turizm olarak adlandırdığımız tüp bebekten kansere, göze, dişe kadar olan bütün medikal alanlarda da işbirliklerimizi geliştirmek. Tabii ki şöyle, dünya ve Türkiye'miz burada sabah konuşmalarda da vardı. Biz elbette bugüne kadar başardığımız deniz, kum, güneşin yanına alternatif ve sürdürülebilir turizm çeşitlerini eklemek için uğraşıyoruz.